Uluslararası Şiir Festivali'nin 8.si İstanbul Sultanbeyli'de başladı. 2021 yılı Yunus Emre yılı olarak ilan edilmişti. Bu kapsamda da festivalin teması Yunus Emre olarak belirlendi ve programda okunan şiirler, seslendirilen eserlerle Filistin'e de destek çağrısı yapıldı.
Tüfek uğruna rehin verdim cüzdanımı. Bize öğretilen dil, okuduğumuz kitaplar, ezberlediğimiz şiirler beş para etmiyor bir tüfek karşısında.
Şiirlerle, seslendirdikleri eserlerle Filistin'e destek çağrısı yaptılar. Uluslararası İstanbulensis Şiir Festivali Sultanbeyli Belediyesi tarafından 8. kez düzenleniyor.
Ayaqlarım
Festivalin bu yılki teması Yunus Emre.
əllərimdə sahibsiz
Festivalin galası koronavirüs nedeniyle online olarak gerçekleşti.
Mən payızın buruq-buruq küçələrindən sənə danışıram. Məni yuxunda gördün. Küləklər şəhərində kül olduğum gecələr.
Festivale işgalci İsrail'in zulmüne tepki damga vurdu. Programda 10 yaşındaki Hatice Ömeroğlu, Nuri Pakdil'den Anneler ve Kudüsler şiirini seslendirdi.
Gel, anne ol. Çünkü anne bir çocuktan bir Kudüs yapar.
Ardından açılış konserinde sahne alan Yücel Erzen, İntifada isimli eserini seslendirerek Filistinlilere destek çağrısı yaptı.
Netanyahu hemen istifa, intifada, şimdi bütün dünyada.
Direnişin en güzel örneğinin sergilendiği Filistin'e, Kudüs'e, Gazze'ye selamlarımızı gönderdik. Ve şairlerimiz de bu anlamda dizeleriyle o kutsal mücadeleye destek vermiş oldular. Kendilerine müteşekkiriz.
Şiir festivali 5 gün sürecek.